Fen bilimleri branşında LGS'de çıkacak soruların adedi 20 adettir. Bu 20 adet sorunun büyük bir çoğunluğu öğrencilerin okuduğunu anlayabilmesi, analitik düşünebilmesi, transfer becerilerini gerçekleştirebiliyor olması, analitik düşünme becerileri, bunları test eden sorulardan oluşmaktadır. Transfer becerilerini açmak gerekirse bu nedir? Öğrencilerimizin daha önceki yani 4, 5, 6 ve 7. sınıflarda görmüş olduğu bilgileri kullanarak yeni problemler üzerinde uygulayabilmelerini sağlayan sorulardır. Özellikle burada deneysel olan sorular vardır. Bu deneysel olan sorularda grafikleri, tabloları, bunları yorumlayabilmelerini aslında ölçen bir sınavdır fen bilimleri sınavları. LGS öncesinde çıkan TEOG soruları bilgiye dayalı sorulardı. Bilgiyi bilen öğrenciler bu sınavı rahatlıkla yapabiliyordu ve büyük bir çoğunluğu Türkiye'de LGS birincileri çıkmıştı. Bunun da farkındasınızdır. LGS ile birlikte bilgiyi yorumlayabilen, okuduğunu anlayabilen öğrencilerin biraz daha ön plana çıktığını, buna benzer, buna yönelik, bunları ölçen sınavların bilgiyi kullanarak mevcut soruları yorumlayabilen, analiz edebilen sorularla birlikte LGS sınavına giriş yapılabilmektedir. Toplumumuzda şöyle bir algı var. Zor kaynakları çözebilen çocuklar daha başarılıdır diye bir yargı var. Bu tamamen yanlış. Çünkü her öğrencinin bireysel algı yeteneği, düşünme yeteneği farklıdır. Öğrenme süreleri farklıdır. Biz de burada öğrencilerimizi bireysel olarak analiz ederek kaynak seçimini kolay, orta, zor şeklinde kategorilendiriyoruz. Burada öğrencimizin hazır bulunuşluk düzeyi nasılsa biz kaynak seçimini de o şekilde yapıyoruz. Daha sonra bu kaynak seçimini bireysel olarak değiştirebiliyoruz. Zorluk derecesini arttırabiliyoruz veyahut da zorluk derecesini düşürebiliyoruz. Ki biliyorsunuz ki Mario oyununda level'lar vardır. Bu level'ları oynarken ilk başta kolaydan zora doğru gidersiniz. Ve prensesi kurtarmak son bölümde çok zordur. Ama ilk level'da oynadığınız zaman kolaylıkla zıplayabiliyorsunuz. Karşısına çıkan zorlukları aşabiliyor ama ilerledikçe ilerledikçe zorluk seviyesi de artmaktadır. Bu oyunlarda da bu şekildedir ve sınav sistemi de bu şekildedir. Biz burada öğrencilerimizi level'larına göre ayırt ederek o level'larını yükselterek kaynak seçimini de tamamlamış oluyoruz. Bizde haftada iki sınav mevcut. Bunlardan bir tanesi KTT dediğimiz konu tarama testleri ve genel LGS denemesi. Genel LGS denemesi sınav formatına uygun, yani sınavda çıkabilecek soru düzeyine uygun sorular hazırlanarak uygulanan testlerdir. Diğer ise konu tarama testleri haftalık olarak uygulanan, o hafta ne öğrendiyse öğrencilerimiz onlarla alakalı konu tarama testleri yapılmakta ve bunlar analiz edilerek eksik olduğu konuları konudan ziyade kazanımlara indirgenerek burada öğrencimiz o konunun hangi kazanımını kaçırmış, hangi kazanımdan eksiği var, bunu tespit ederek oralarda lokal olarak iyileştirmeler yapılıyor. Bu da bize gerçek LGS sınavında, yani haftalık olarak uyguladığımız genel LGS denemesinde de KTT'lerin yardımı olmakta ve bu sayede genel LGS denemelerinde de o konuları, kazanımları tamamlamış olmaktadır. Bizim buradaki sınava yönelik yaptığımız çalışmaların en öne çıkan kısmı şu: Şubat ayında biz tamamen konuları bitiriyoruz. Konuları bitirdikten sonra yaklaşık olarak bir hafta veya 2 hafta sonra 1,5 aylık kampa giriyoruz. Bu kamp döneminde öğrencilerimizin ikinci tekrarını, yani konuların yüzeysel olarak, yani özet şeklinde üzerinden geçip bol bol soru çözmek. Ne kadar kaynaktan soru çözebiliyorsak bizim için o kadar iyidir diyoruz. Çünkü öğrencilerimizin karşısına çıkabilecek çok farklı sorular, ne kadar çok farklı soru çıkarsa sınavda da o kadar başarılı olacağını düşünüyoruz. Öğrenilen bilgilerin yeni durumlara uyarlanması, bir problemin parçalara bölünerek onları analiz edilmesi, değerlendirilmesi ve bilginin temel kaynağının sorgulanması üzerine dayalı sorulardır yeni nesil dediğimiz sorular.